Resimleri kontrol ederek, şöyle bakarak ve şeyleri, yerdeki pislikleri de temizleyin gençler.
He? Değil mi? Tebrik ediyorum. Maşallah. Maşallah maşallah. Bunların hepsi birbirinden güzel. Hepsi mesaj veriyor Abdülkadir abi.
Evet.
Değil mi? Allah razı olsun. Bu da aynı mesaj veriyor.
Şura nere hocam?
Burası şey Ağrı Dağı mı?
Konuş.
Yok bilemedim.
Aksaray. Aksaray hepsi.
Aksaray değil ya.
Konuş.
Abdülkadir abi Aksaray mı burası?
Aksaray Hasan Dağı.
Öyle mi ya?
Sayın Müftü, sevgili öğrenciler,
Ya kokarız mokarız.
Ne kadar güzel bir şey.
çok değerli motor crossçular.
Aksaray.
Bugün Dünya Temizlik Günü.
Ha burayı bildim. Bu şey Hasan Dağı tamam.
Sadece Dünya Temizlik Günü demekle yetinmeyelim.
Hasan Dağı tamam.
7'den 70'e bütün insanlar önce gönlünü temiz tutacak, evinden başlayarak mahallesi, sokağı,
Bu da aynı şekilde. Abdülkadir abi şunun güzelliğine bak hele ya. Değil mi?
Fotoğraf sanatçısı efendim.
köyü,
Yo yo şuna bak.
Evet.
ilçesi, ili,
Bura nere?
Hasan Dağı.
ülkesini temiz tutması gerekir.
Yok bu köy.
Elmadere mi?
O da herhalde Sevinçli falan olabilir.
Bu bizim için en büyük vazife.
Allah Allah. Ne kadar güzel manzara değil mi?
Gönlü temiz olan insanın evi de temiz olur, hayatı da temiz olur, yaşamı da temiz olur.
Elmadere.
Biz hep birlik beraber olursak dünya insanları
Rüya gibi ya. Abi tebrik ediyorum ya.
Sağ olun
Hayırlı olsun.
dünyamızı temiz tutarız.
efendim.